Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hadi bugün camı kapattım. Rahatsız olan arkadaşlar var çünkü hala. Yani sesten bayağı rahatsız olanlar olmuş. Kapattım ama e, yine de yarın öbür gün söz veremem. Yani klostrofobi yaşıyorum bugünlerde. Böyle bir darlanıyorum yani içeride. E, gene dayanamayıp açarsam kusura bakmayın, arada bazen gerçekten e, zorlanıyorum. Evet. Hepinizin niyetine güzel şeyler çıkması dileğiyle bakalım ne var ne yok falınızda. Sizi neler bekliyor? Evet. Şimdi iki tane güzel haber geliyor hemen peş peşe. Bu haberler birbiriyle bağlantılı. Sanki böyle bir bir çift kuş gibi yani o kuşlar birbirinin böyle hani oynaşarak geliyor gibi yani. Birbirleriyle yakın ilişki içinde böyle bir sevgi bağı, bir aşk ilişkisi içinde olan kuşlar. Yani böyle bir çift kumru gibi aslında. O yüzden demek ki bu gelecek olan iki haber de birbiriyle böyle bir partner ilişkisi olan, birbiriyle e, bağıntılı, yakın bağıntısı olan e, iki haber olarak görünüyor ve çok aydınlık çıkmış. Evet, şimdi burada e, yine böyle tablo gibi, e, adeta böyle detaylı olayların anlatıldığı bir tablo gibi bir e, şekil çıktı, size göstererek anlatacağım. Bakın e, şimdi şurada şöyle bir yükselti var, bir e, platform gibi böyle siyah bir e, uzun ince bir kaide. Siz bu kaidenin üstünde, yani bunu bir sahne gibi düşünelim burayı. Şurada şöyle ayakta durmuşsunuz. Bakın şurada suratınız, ayak ucunuz şurada o platformdan aşağı kayacak gibi duruyor böyle. İki kolunuzu şöyle öne doğru uzatmışsınız. E, avuçlarınızı birleştirmişsiniz. Hani böyle bir kuşu yakalayıp sonra geri uçurmak için kollarımızı uzatırız ya, öyle bir e, vaziyet. Fakat ellerinizin üstünde bir kuş değil bir kelebek var. Kelebeği de görüyorsunuz değil mi? Şöyle biraz silik çıkmış kanadı falan ama e, bir kelebek var. Yani kocaman bir kelebeği avuçlarınızda şöyle avuçlarınızı uzatmışsınız ve uçuruyorsunuz. Yani bir dönüşümü aslında bir dönüşümü şu an avuçlarınızda tutuyorsunuz. Ve o dönüşümü hareketlendirecek, onu başlatacak olan nokta siz olarak görünüyorsunuz. Burada arkanızda iki kişi var. Küçük çıkmışlar. Şu en arkadaki şey gibi, hatta böyle biraz hafif hamile gibi duruyor. İki tane sizden şey olarak, cüsse olarak çok daha küçük çıkmışlar. Onlar böyle sizin arkanızda sizi destekleyen yardımcılarınız gibi, hani sizden küçük çıkmaları böyle sağ kolunuz sol kolunuz gibi, yani sizi destekleyen iki figür olduğu anlamına geliyor. Şurada sahnenin önünde de altta da burada yine birisi var ve elini kolunu uzatmış şöyle sizin ayak ucunuza tutuyor. Yani o da hani böyle ayak ucunuza dokunarak hani buradayım, seni görüyorum, destekliyorum, alkışlıyorum gibi bir mesaj veriyor aslında. Ve onun arkasında da birkaç kişi var. Yani sizi burada izleyen, sizi sahneye çıkarmış ve önünüzde seyirci gibi sizi izleyen, sizin o dönüşümü başlatmanıza, o ilk hamleyi yapmanıza, büyük dönüşümü başlatacak olan e, harekete geçmenize tanık olan ve sizi e, destekleyen, alkışlayan bir kitle var. Belki bunlar mesela atıyorum yakın dostlarınız olsun. E, arkanızda e, destekleyen iki kişi işte aileniz olsun ya da tam tersi bunlar aileniz, bunlar yakın dostlarınız olabilir. Yani hem sizi destekleyen, bizzat katkıda bulunan, dibinizde duran iki yardımcınız hem de önünüzde yine sizi e, tanık olarak destekleyen, e, sürecinizi gören ve e, bir şekilde motive eden bir kalabalık da var. Büyük bir dönüşümü başlatacaksınız. Zaten bu kaidenin üstüne, bu yüksekliğin üstüne çıkmış olmanız e, bu konuda epey bir yol kat ettiğinizi, yani artık hani böyle iş sadece o kelebeği uçurmaya kalmış yani. E, bir hamle yapmanız belki yeterli burada artık. Gerisi kendiliğinden olacak bir dönüşüm süreci başlıyor. Şimdi e, şekilleri gördünüz, anladığınızı farz ediyorum. Detaylı ne kadar böyle silik de çıksa o kelebek falan. E, şimdi gel gelelim bu sahneyi kapatın. Hepsini şöyle o kalabalığı sizi kapatalım. Kaideye bakın. Kaideyi neye benzetiyorsunuz? E, şöyle bakın, sanki böyle kafasında sivri bir külahı olan e, ufak böyle tıknaz bir e, cüce gibi. Değil mi? Bakın suratı, burnu falan çok belirgin. Burada böyle ufak e, gerçekten böyle mini minnacık bir cüce ve kafasında böyle sivri bir külah var. Cadı külahı gibi. E, şimdi cüceler de e, burada bir küçüklüğü değil, tam tersine sizi yükselten bir kaide, bir yükseltici unsur olarak çıkmış zaten. Küçüklüğü değil, burada özel yetenekleri temsil ediyor. Yani tarihte her zaman cüceler zaten böyle e, mistik yetenekleri olan, spiritüel güçleri olan, maneviyatları çok güçlü olan varlıklar olarak görülmüş. E, yani onların cüce oluşu sanki böyle hani maneviyatları diğer alemdeki boyutları çok güçlü ve çok büyük olduğu için e, burada e, somut olan kısımları küçük kalmış gibi e, bir bakış açısından mıdır nedir bilinmez yani. Böyle algılanmış, sanki böyle onların e, bir takım böyle majik yetenekleri varmış gibi, e, işte spiritüel güçleri varmış gibi. Dolayısıyla siz böyle bir gücün üstünde duruyorsunuz diyebilirim. Yani burada sizi yükselten e, böyle bir e, adeta hani onu sihirli bir e, şey gibi. Zaten hani böyle filmlerde falan anlatılarda da öyledir ya, ya devdir ya cücedir böyle sihirli karakterler. Yani e, fiziksel boyutta bir farklılığı vardır, bir kabiliyeti vardır yani biz, bize göre. O yüzden de farklıdır. Burada e, böyle bir cücenin yardımı, yani burada e, spiritüel güçlerin yardımı, maneviyatınızın güçlü olması diyebiliriz. E, maneviyatı güçlü olan birinin sizi desteklemesi ve sizi yükseltmesi de diyebiliriz. Yani burada hani ben e, şeyini söyleyeyim, anlamını söyleyeyim. E, ne, ne, neye tekabül ettiğini hayatınızda siz daha iyi bilirsiniz. Evet, e, çok acele gelen bir haber var. Bu hoş bir haber değil. Böyle sanki hani e, ne bileyim böyle bir yerde bir acil böyle müdahale edilmesi gereken bir durum çıkar da böyle acil haber gelir. Hani e, koşun yetişin gibi. Böyle bir haber geliyor. Şurada böyle alelacele telaşla gelen bir kuş var. Arkasından da böyle bir hani tozu dumana kata kata bakın böyle tüyleri uçuşuyor.
Böyle şey alelacele geliyor, bir haber getiriyor ve çok hızlı harekete geçmeniz gereken, o haber nereden gelse hemen oraya koşmanız gereken bir durum var. Şimdi tabii böyle deyince hani böyle çok olumsuz, çok kötü falan bir şey aklınıza gelmesin. Tersine yani öyle bir şey değil ama hızlı müdahale edilmesi gereken bir durum yani. Alelacele böyle hani bazen olur ya böyle kapı çaldığı gibi, haber geldiği gibi koşarız yani. Sonra bir de bakarız üstümüzde don var yani o an hani ona bile dikkat etmeyecek kadar böyle hızlı hareket edeceğiniz, bir an önce aksiyon alacağınız bir e, haber. Hiç böyle hazır mıyım değil miyim vesaire bunu beklemeden hızlıca harekete geçeceğiniz, örneğin bir şeyin son dakikası, son günü olabilir. Yani eyvah bugün son günmüş yetişeyim diye böyle detaylı hazırlanmadan koştur koştur yetişeceğiniz bir şey bile olabilir yani. Evet. E harfi bir balık tutmuş. E harfinin o kıvrımları arasına, boşlukları arasına sıkışmış bir balık var. E harfli birisi bir maddi fırsat yakalamış ve bu fırsat sizinle paylaşılacak. Yani ben balık tuttum gel beraber yiyelim olacak. Burada E harfli kişi kimse bu yakaladığı maddi fırsatı sizinle bölüşecek. Buradan belki bir iş aldı mesela, bu işi birlikte yapacaksınız. Olabilir çünkü böyle hani bir seferlik bir lokmalık bir şey gibi değil, biraz böyle doyurucu bir şey gibi görünüyor açıkçası. Evet, size ayna tutan birisi var. Yani tam karşınızda böyle dip dibe gelmişsiniz, neredeyse burun buruna. O haldeyken araya bir ayna kaldırıyor böyle. E, iki, yüzünüzün arasına, yüzlerinizin arasına bir ayna e, tutuyor ve bak kendine diyor yani. Kendini görüyor musun? Size e, böyle yaptığınız bir şeyle, bir tutumunuz, bir davranışınızla ilgili, yani kendi kendinize yaptığınız bir şeyle ilgili bir insan bir anda böyle farkındalığınızı e, arttıracak. Yani size gerçeği böyle ol, içinde bulunduğunuz durumu bütün çıplaklığıyla gösterecek bir bir şey yapacak yani ve bu sizde bir tokat etkisi yaratacak. Hani e, yani mesela birisi bir anda der ki yüzüne ne oldu? Yani yüzün farkında mısın? Mosmor ya da hani kıpkırmızı. Aynayı tutar ve siz o ana kadar gerçekten farkında değilsinizdir yüzünüzde ne olduğunun. E, işte böyle bir çarpıcı etkisi olacak. Bir anda bir insan size aynayı tutacak e, ve yakın çevrenizde birisi, hani bu kadar dip dibe olduğunuz birisi e, ve hiç görmediğiniz bir yüz göreceksiniz. Hani ben kendi yüzümü tanıyamadım diyeceksiniz belki. Gerçekten ben hani böyle mi görünüyorum? Ve hani bu ne kadar ilk etapta sert de gelse, size böyle bir tokat etkisi de yaratsa, sonra tekrar kendi yüzünüze dönme fırsatı, yüzünüzü temizleme fırsatı, değiştirme, onarma vesaire neyse yani orada olan o ifadeyi değiştirme fırsatı vermiş olacak bu olay. O yüzden ne kadar sert de olsa aslında yapıcı bir sürecin başlangıcı olacak. Neye dönüştüğünüzün, nasıl bir ifadeye büründüğünüzün farkına varacaksınız bu olayla birlikte.
İ harfi İstanbul'un İ'si bayağı bir büyük çıkmış bir insana benziyor. Yani herhalde baş harfinde olan bir insan bu. Bu insan böyle çok böyle kaya kaya bir sürü şeyler, üst, yığıntılar böyle üst üste yığılmış kayalardan bir tepe gibi düşünün. Böyle bir tepenin üstünde çıkıyor. Yani şimdi bunu böyle kendi inşa etmiş bir piramit gibi, yani o hani kayalar, taşlar böyle üst üste yığılmış ve adeta bir piramit gibi bir dağa benzer bir şekil oluşturmuş ve bunların üstünde. Yani bu kişi e, bayağı bir efor sarf ederek böyle tek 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 e, taşları üst üste yığarak bir yükselti inşa etmiş. Dolayısıyla bu kişi yüksekti ama e, bulunduğu bu yüksekliğe gökten zembille inmemiş. Aşağıdan e, ter akıta akıta taşları üst üste koya koya çıkmış oraya yani. Anlatabiliyor muyum? E, çıkacağı yüksekliği önce kendisi icat etmiş. E, hazırda bulunan bir dağın üstüne çıkıp da ben yükseldim dememiş. Hiç olmayan bir yerde, bir düzlükte bir dağı inşa etmiş. Dolayısıyla bulunduğu konumu bir kere değil iki kere hak etmiş bir insan burada. Ee, ve bu insanla ilgili bir konu var. Şimdi e, e, bir şekilde o insanı böyle hani oraya çık, çıkacaksınız ama hem ona destek olmak gibi bir şey var, hem de aslında onun sizi yükseltmesi gibi bir durum var. Yani e, burada böyle sanki onun o inşa ettiği taşlar e, kayıyor gibi, sanki yaptığı yapı bozuluyor gibi ve siz sizi de yanına yardıma böyle çekiyor gibi çıkmış. E, ama aynı zamanda bundan destek gören de sizsiniz yani. Yardım edeyim derken ettiğiniz yardımın size faydası olacak bir konu gibi çıkıyor. E, dolayısıyla konu nedir sizin özelinizde, hayatınızda, yani nereye denk geliyor bilmiyorum ama gerçekten bu kişiye yardım ettiğinizde asıl bunun faydasını siz göreceksiniz. Evet, ikiye bölünen bir şey var ama bir tarafı daha geniş. Ya aynı böyle şey gibi, ekmek gibi yani bizim ekmeklerimiz de ortadan ikiye bölünür ama bir tarafı daha geniştir. Ee, genelde daha az pişmiş <laughs> olan taraf böyle daha geniştir. Ee, onun gibi yani hafif bir böyle belli belirsiz bir orantısızlık var. Bir taraf daha fazla. Burada böyle yani yüzde elli beşe yüzde kırk beş gibi bir bölüntü olabilir. Herhangi bir şeyi, bir e, görevi, bir e, mal varlığını, bir hisseyi bilemiyorum. Bu şekilde bir e, pay edeceksiniz e, açıkçası. Burada ufak bir e, adaletsizlik olabilir yani. O sayıyla ölçülmeyen bir şey olduğu için e, yine ekmek gibi yani e, göz kararı bölünebilecek bir şey olduğu için burada böyle ufak bir e, kayma olacak. Neyi bölüşüyorsanız, neyi paylaşıyorsanız bunu göze almanız e, gerekiyor. Yani o böldüğünüz şey yapısı gereği tam bölemeyeceğiniz, tam ölçemeyeceğiniz bir şey.
Evet, bir semender e, çıktı. Şu, şurada şöyle e, kıvrılmış böyle. E, aşağıya doğru böyle kolunu da uzatmış. Kafası şurada. Çok da güzel çıktı. Semender biraz yani böyle aslında görene uğur getirdiğine falan inanılır yani. E, nadir görülen bir e, hayvan ve biraz böyle şans sembolü diyebiliriz. E, ender rastlanan bir şans. E, çünkü yani e, kolay kolay karşılaşabileceğiniz bir hayvan değil ama karşılaştığınızda da bunu bir uğur, hani uğur kabul etmişler yani onu böyle bir nevi e, cin gibi, peri gibi görmüşler. Hani böyle sanki özel güçleri olan bir canlı gibi, bir, bir çeşit minik ejderha gibi falan. E, böyle görülmüş. E, şimdi böyle bir şans elde edeceksiniz. Ender rastlanan, hani böyle çok zor, kırk yılda bir olabilecek bir şey diyelim mesela. E, hayatımda çok ender rastladığım durumlardan biri, güzelliklerden biri diyebileceğiniz bir durum olabilir. Böyle bir semenderiniz çıktı. E, dört kişi el ele tutuşmuşsunuz böyle tek sıra halinde ama hepiniz böyle bir eliniz arkada, arkadakinin elini tutuyorsunuz yani. E, bu şekilde tek sıra olmuş. E, ilerliyorsunuz ve bir beşinci kişi var karşınızda. Yani birinin önünde böyle tek sıra olmuşsunuz. O kişi kimse dördünüzü birden hizaya getirmiş, tek sıraya sokmuş diyebiliriz yani. Ve onun karşısında dayanışmak, birlikte olmak zorunda kalmışsınız. El ele tutuşmuşsunuz yani. E, hani dördünüz bir olup ancak o kişinin karşısına çıkabiliyorsunuz. Tek tek hiçbirinizin buna cesareti yok. Böyle bir durum söz konusu olacak. Böyle bir kişiye karşı e, dördünüz birlik olacaksınız. Çünkü burada bir hata var ve bu hatayı bölüşmek, hani e, bir kişinin başı yanmasın, yani bu karşınızdaki kişinin hesap sorar bir pozisyonu var. E, ve dolayısıyla burada dördünüz el ele, hani birlik olalım, birbirimizin arkasını kollayalım, hepimiz aynı ifadeyi <laughs> verelim gibi böyle bir şekilde birbirinizi kollayacaksınız. Bu iş yerinizde yaşayacağınız bir durum falan olabilir yani. Böyle yaşanan bir arıza, bir problem, hani bir günah keçisinin üstüne atmak yerine hepiniz böyle birlik olup bunu en hafif şekilde atlatmaya çalışabilirsiniz. S, S ve N harfleri, Samsun, Niğde, S ve N harfleri isminde veya soy isminde olabilir. Bir insan var. Bu insanın önünde böyle maraton gibi bir e, yol açılmış. Böyle zorlu bir e, süreç, bir yarışma gibi, bir koşu gibi böyle bir şey var önünde.
E, ve bu da dört ya da beş aşamalı çıkmış. Ya dört beş ay sürecek bir şey olabilir ya da dört beş kademeli bir şey olabilir. Bir çeşit sınav diyebiliriz buna. Yani önünde böyle bir yol var ama gerçekten zorlu bir yol. E, ve bu kişiye destek olacaksınız. Onunla birlikte hani onun yoluna, e, yolunu genişletmek için hep ona yardım edeceksiniz. O e, dört aşama boyunca yanında olacaksınız diyebilirim. E, ama yol aydınlık görünüyor. Sizin de desteğinizle genişleyecek gibi görünüyor zaten. Hani sizin büyük yardımınız olacak bu insana. Evet, on altı rakamı çıktı. on altı güne kadar zannediyorum bir yol size açılacak. Planladığınız bir şey değil, sürpriz bir yol. Evet, on altı güne kadar bir yol ve bu yolun e, ucunda da bir kavuşma var. Biriyle böyle öpüşüp sarılır vaziyette çıkmışsınız. Yani bir e, ya böyle birinin yanına gidiyorsunuz uzun süredir görmediğiniz birinin, ya da belki gittiğiniz yerde tesadüfen böyle uzun süre görmediğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz. Bir hasret giderme, sarılıp koklaşmanız var. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.